Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere su altına nasıl nefes alır onu öğreteceğim sizlere. Şimdi ihtiyacımız olan bunlar. Aha, şimdi süt, şu nasıl anlatsam ya. Şu et barlarımın üstündeki tomurcuk su balonlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi meşaleyi koyacağım. Aha, yenileniyor. Meşale ve geri geliyor. Meşale de bitmiyor. Şimdi kil filan topluyorsunuz diyelim. Aha, topladınız. Ama ölüyorsunuz. Hemen süt içiyorsunuz. Bitti. Şimdi bir daha topluyorsunuz böyle işte. Sonra kovayla böyle ortaya sağ tıklıyorsunuz. Ortaya derken yani boşluğa bir yer açılıyor. Girdap gibi. Oradan nefes alıyorsunuz. Aha. Göstereyim böyle. Böyle göstereyim. Hop. Ha, böyle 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 gidebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Nasıldı o? Lan hadi kırıl. Aa, böyle. Meşale için yanınızda bir blok olması lazım. Yani böyle karşınızda, yanınızda bir, dibinizde bir blok olması lazım. Anladınız siz onu. Hiç konuşamıyorum. Aa, böyle. Hop. Şöyle bir de meşale hiç bitmiyor. Bunu söyledim bilmiyorum da. Ha, böyle arkadaşlar. Bir de su altında nefes alma iksiri var. Şimdi bunu içiyoruz. İçtik mi? Şimdi şu et barlarının üstündeki su tomurcukları hiç bitmiyor. Nefes alma tomurcukları hiç bitmiyor. İstediğiniz kadar suda durabilirsiniz. Yani bu iksiri bilmeyen yoktur herhalde. Ahtapot. Geber lan. Öldü. Evet arkadaşlar, umarım işinize yaramıştır. Dilerseniz videoyu burada sonlatayım. Sonlatayım ne ya? Sonlandırayım. Hepinize iyi günler, iyi seyirler, iyi günler. Bay bay.